Kaptanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Konuğumuz olduğunuz için, bizi kırmadığınız için teşekkür ediyorum öncelikle.
Ben teşekkür ederim. Beni konuk olarak seçtiğiniz için, layık gördüğünüz için ben çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah kaptanım, hoş geldiniz tekrar. Sizin için normalde 5, ekstradan 2 tane sorum var. Onları cevaplarsanız çok sevinirim.
Elimden geldiğince her türlü cevap vermeye çalışırım.
<laughs> Teşekkürler. Hemen başlıyorum.
Ben teşekkür ederim. Tabii ki.
Klasik sorum var. En başta sordum. Lütfi Başyiğit kimdir?
Lütfi Başyiğit kimdir? Lütfi Başyiğit 11 Mayıs 1987 Isparta doğumlu. Gençlik yani çocukluk zamanlarında sporla çok uğraşan eski milli sporcu. Kayak dalında. İşte kayak öğretmenliği yapmış, snowboard öğretmenliği yapmış.
Hı hı.
Bunun yanında birçok sektörde, farklı sektörlerde çalışmış birisi. Yani ne diyeyim işte 3 üniversite, 4 dil bilen, turizmde 10 yıl işte dünyada 7 ülkede falan görev almış. DJ'lik yapmış, gemi kaptanlığı yapmış. Yeri geldi kamyon kullanmış, yeri geldi otobüs kullanmış. Garsonluk yapmış, barmenlik yapmış, beden eğitimi öğretmeni olan birisi. Şu anda da halihazırda Türkiye'de, ülkemizde 320 filosunda, bir firmamızda 320 filosunda First Officer olarak görev yapmaktayım.
Çok teşekkür ederiz kaptanım.
Ben teşekkür ederim.
İkinci sorum şu. Nasıl pilot oldunuz?
Nasıl pilot oldum? <laughs> Pilotluk bu belki klasik bir cevap ama çocukluktan beri içimde olan bir meraktı, heyecandı. <clears throat> Lise bittiğinde ben hava kuvvetlerine girmek istiyordum. Fakat sınav başvuru formunu vermeyi, başvurmayı unutmuşum. O dönemlerde ÖSS, ÖYS vardı. Unuttuğum için üniversite sınavına giremedim ve askeriyeyi kaçırdım ki asker torunuyum. Dedemin adını taşıyorum. Bu yüzden asker olmayı çok istiyordum. Özellikle hava kuvvetlerinde. Daha sonra birçok farklı sektörde birçok farklı iş yaptıktan sonra bir gün turizme geri dönmeye karar verdim. Anne babamla yemek yiyorduk beraber. Hala pilot olmak istiyor musun dediler. Ya da nasıl olacak? Hani yaşımız geçti. 28 yaşındaydım o zaman. Ya dedi işte babam ERA Uçuş Okulu'nun sahibiyle çok çok eski dostlar. Erdoğan Hoca'nın yanına gideriz, bir konuşuruz. Hani sen bir düşünürsün. Biz aile olarak maddi manevi yanındayız ama sen yapabileceğine, başlamak isteyip istemediğine karar ver. Ona göre biz arkandayız dediler. ERA'ya gittik. Erdoğan Hoca'yla, ERA Uçuş Okulu'nun sahibiyle görüştük. Daha sonra <clears throat> karar verdim ve başladım. 2015'in Ekim ayında pilotaj eğitimine başladım. 2017'de bitti eğitimim. Daha sonra 2018'in Ağustos ayına kadar da yaklaşık 8-10 ay uçuş öğretmenliği yaptım, observerlık yaptım. Daha sonra da şirkete girdim. Tip süreci devam etti. Tip eğitimini yurt dışında aldık. Daha sonra geldik company conversion'lar falan. Uçmaya başladık. Böyle diyeyim.
Teşekkür ederim. Üçüncü sorum.
Ben teşekkür ederim.
Genellikle adayların en çok sorduğu sorulardan biri. Sağlık koşulları. Pilot olmaya engel 5 sağlık koşulu nedir?
İlk önce bu yayını dinleyecek arkadaşlara tavsiyem kendinize çok iyi bakın. Pilotlukta sağlığınızla para kazanıyorsunuz. Sağlığınız sayesinde kariyer yapıyorsunuz. Bizim için en önemli unsurların başında sağlık geliyor. Sağlığın içinde de mesela göz. Yani canlı yayınlarda da yaptığımız kaptanlarımızla canlı yayınlarda da mesela işte gözüm bozuk kaptanım, siz de gözlük takıyorsunuz. Kaç numara falan filan gibi sorular çok geliyor. Bunların hepsi Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün internet sayfasında sağlık kriterleri bölümünde mevcut. Merak eden arkadaşlar girip oradan inceleyebilirler. Gözle alakalı. Kulak da çok önemli. Çünkü belli bir yaştan sonra işte 60 yaşından sonra özellikle kulak duyma yetisini, özelliğini yüzde olarak kaybediyor. Bunun yanında tabii kalp, kardiyovasküler sistemden tutun, psikoloji çok önemli. Yani antidepresan falan kullanmamak gerekiyor ki zaten havacılıkta yasaklı kullanamayacağınız ilaçlar var. Yılda bir defa sağlık kontrolüne giriyorsunuz. Kimi arkadaşlar, kimi büyüklerimiz işte 15 gün önceden diyete başlıyor falan. Ama pilotluğun gerektirdiği en büyük şeylerden bir tanesi de hani o sağlık kontrolüne gireceğim diye diyet yapıp dikkat etmek değil de tüm yaşamınız boyunca dikkat etmek gerekiyor. Göz dedim, kulak dedim, işte kalp dedim. Spor yapsınlar, yürüyüş yapsınlar, koşu yapsınlar özellikle vücut. Yani çünkü son bitirdiğim üniversite benim spor bilimleri. Spor bilimlerinde hatırladığım kadarıyla aldığımız derslerden birisi de şuydu. Kişiden kişiye göre değişiyor ama vücut metabolizması 3 şekle göre değişiyor. İşte 1x diyeyim, 2x, 3x. Spor yaparak, bol su içerek, mümkünse suyu da sade su içmesinler. İçine en kötü bir yarım limon sıksınlar falan, anti-90 muhabbetini. İçsinler, bol su içsinler, vücut metabolizması hızlansın, sağlıklarına dikkat etsinler. Sağlık olarak da diyebileceklerim bunlar. Sağlıklı beslensinler. Yani tabii günümüz şartlarında birazcık ekonomik olarak ne kadar olur olmaz bilmiyorum ama haftada bir balık kesinlikle. Balıkta olan vitamin hiçbir şeyde yok. Hem vücut sağlığı hem kolesterol hem kalp için çok önemli. Et yesinler, protein alsınlar, hafıza. Özellikle et yemenin hafızaya çok büyük bir faydası var. Tavuk yesinler, protein alsınlar. Güzel kahvaltılarını yapsınlar. Fazla abartmasınlar. Fazla yemek de zararlı. Yani sağlığa dikkat etmek için her şeyi yapsınlar.
Kaptanım, çok teşekkür ederiz. Bir diğer soruma geçiyorum.
Ben teşekkür ederim. Tabii ki.
Dediğimiz gibi önceden uçuş eğitmenliği yaptınız. Bu size şu anda çalıştığınızda ne gibi faydalar sağladı?
Çok büyük fayda sağladı. Gerçekten çok büyük fayda sağladı. Yani bana kalsa mesela Amerika'da belli bir uçuş saati tecrübesi olmadan line'a girip çalışamıyorsunuz. Line'a girip uçamıyorsunuz. Bunun için de uçuş okullarında yaklaşık, yanlış hatırlamıyorsam, yanlış da olabilir, 1500 saat civarı bir uçuş saatin olması lazım. Ondan sonra line'a geçebiliyorsun. Keşke Türkiye'de de böyle olsa. Uçuş okullarını bitiren tüm arkadaşlarımız gidip observerlık ya da uçuş öğretmenliği yapıp temel bilgileri tamamıyla pekiştirse, daha sonra line'a geçse benim gibi çok rahat ederler. Ne gibi faydası oldu? Ben öğretmenken benimle işte farklı meydanlara gitmeyi her öğrenci ister. Özellikle büyük international meydanlar, Antalya, Dalaman, Bodrum, İzmir gibi meydanlar. Biz de Isparta'dan kalkıp genelde benle farklı meydanlara giderdik. Ama benimle farklı meydanlara gitmenin tek şartı communication'ın, yani kule konuşmalarını İngilizce yapmaktı. Yani ben o şartla uçuyordum öğrencilerle. İngilizce communication yapacaksan uçarız. Farklı meydana gideriz diyordum. Bir communication'da çok büyük faydası oldu. Ki kendimin de dört dil bilmemin, yani turizmin de avantajını görmüştüm ama eğitmenliğin de işte kule konuşmalarını communication İngilizce yapmak Antalya'yla international meydanlarla çok faydası oldu. İkinci konu taksi prosedürleri. Yeni başlayan, yeni first officer olan, line'a yeni başlayan arkadaşların çoğunluğunun böyle sıkıntı çektiği durumlardan bir tanesidir başında. Uçuşların başında taksi prosedürüdür. Taksi, her havalimanının farklı taksi prosedürleri vardır. Taksi prosedürlerini görmek çok, anlamak çok rahat oldu. Üçüncüsü, en önemli şeylerden bir tanesi de havacılıkta şey derler, popo hissi derler. Kibarca öyle söyleyeyim, popo hissi derler. Uçağın alçalma sırasındaki o yaptığın flare'da teker koyarken touchdown'daki o histir. Yani hangi uçakla uçtuğun fark etmiyor. Tabii ben çoğunluk ERAH'ta o zaman Cessna 172'ler ve Tecnam'lar vardı. Hangi uçakla uçtuğun fark etmiyor. İniş kalkışı artık o vücut, göz, algı, üçüncü boyut, yani yukarı aşağı üçüncü boyut olan hisler tam oturdu ki mülakatta, bir firmada girdiğim mülakatta geniş gövde uçakla girdim. Ben geldim, işte gerekli prosedürleri kaptanımız işte 20 derece sağa yatışla işte 1000 fit yukarıya tırman, 10 derece sola yatışla 1000 fit aşağıya alçal, şöyle böyle prosedürleri uyguladık. İniş safhasına geldik. Geniş gövde uçaktayım.
Airbus 330'a girmiştim hatta ben. Çok iyi hatırlıyorum simülatöre. Ağustos ayıydı 2018. Neyse iniş yaptım. Kaptanımız dondurdu. Freeze'e aldı. Daha önce nerede uçtunuz dedi. Kaptanım hiçbir yerde uçmadım. Yani line olarak, büyük uçak olarak ilk defa dedim. Yani şu an Airbus kullanıyorum. Ya dedi sen çok güzel indin. Seni dedi işte şimdi 10 mile tekrar çekeceğim. Bir iniş daha yapar mısın? Yaparım kaptanım. 10 mile çekti. Yalnız dedi tek bir şey, çok güzel indin. İşte ben sana biraz daha uçağın burnunu kaldır dediğimde tabii yani şu an çok daha iyi anlıyoruz. Touchdown crossing height, bu touchdown'u geçerken 50 feet, 50 feet'ten sonra uçağı toplama muhabbetleri. Çok az uçağı geri çek dedi. Şimdi topla dedi. Çok güzel böyle tereyağdan kıl çeker gibi uçağı koyduk. Hani kiss landing dedikleri olay yaptık. Kaptanımız zaten şaşırdı. Bunu da ben uçuş eğitmenliğine borçlu olduğumu düşünüyorum. Gerçekten. Yani diğer firmalarda da inişlerimi, kalkışlarımı çok beğenmişlerdi. Bu popo hissi dediğimiz olayın en önemli şeylerden bir tanesi. Faydasını uçuş eğitmenliğinden gördüm. Yani söyleyeceklerim şu an hatırladıklarım bu kadar.
Teşekkür ederim kaptanım.
Ben teşekkür ederim.
Bir diğer sorum. Pilot olmak için hangi yol daha zor veya daha kolay?
<clears throat> Şimdi şöyle bahsedeyim. Canlı yayınları siz de görüyorsunuz, takip ediyorsunuz.
Evet.
İlkokulda, ortaokulda, lisede olan arkadaşlarımız var. Ortaokul ve lisedeki arkadaşlara tavsiyem şudur. Üniversitede pilotaj bölümünü hedefleyin. İşte Eskişehir Anadolu Üniversitesi şu an Teknik Üniversite oldu. Birçok özel üniversitenin de burslu bölümleri var. <clears throat> Pilotaj bölümünden mezun olup açıkta kalan ben kimseyi duymadım. Bir kere bizim 1,5-2 yılda yarış atı gibi koştur koştur bitirdiğimiz eğitimi 4 yıla yayıyorlar ve sindire sindire okuyorsun. Fakat pilotaj bölümünü kazanmak için sayısal seçmek ve gerçekten çok ders çalışmak gerekiyor. Çünkü özellikle burslu olan özel üniversitelerin puanları tıptan daha yüksek diye biliyorum. Öyle biliyorum. Görmüştüm. Yeğenimi şu an pilotaj üniversitesi, pilotaj bölümüne hazırlıyoruz. Oradan az çok biliyorum. Yani ortaokul, lisedeki olan arkadaşlar sayısal seçip pilotaj bölümüne gitmeleri tavsiyem olur. Hadi diyelim üniversitede pilotaj bölümü gerçekten çok yüksek puanlar kazanamadık. Olabilir. Kesinlikle moral bozmak yok. Bir sayısal bölüm yazıp, eskiden sadece mühendis alıyorlardı. Artık o da yok yani. Bir sayısal bölüm yazıp 4 yıllık bir üniversiteyi bitirip Türk Hava Yolları, Sun Express, Pegasus'un öğrenci pilot yetiştirme programları var. Bunu siz de biliyorsunuz. Birçok kişi biliyor. Buraya başvurmak daha mantıklı olur.
Çünkü <clears throat> cebinizden para çıkmadan iş garantili olarak o hava yollarının pilot adayı oluyorsunuz, eğitim alıyorsunuz. İmza attığınız günden itibaren belli bir maaş alıyorsunuz ve giderek maaşınız artıyor. Daha sonra line'a başlayınca o maaş 10 yılda, o para 10 yılda sizin maaşınızdan kesiliyor. İş garantili başlıyorsunuz.
Hı hı.
En son çare özel uçuş okullarına gitmek diyorum ben. Orada eğitiminizi alıyorsunuz ama işte bu hava yollarının pilot yetiştirme programından harici olan farklı şey, iş garantisi yok. Yani özel uçuş okuluna gidip pilot olabilirsin. Kaç yaşında olursan ol fark etmez. Yani ATPL 21 yaştan itibaren başlanıyor. PPL 16 yaşından itibaren alabiliyorsun. İster 16 yaşına git PPL'ini al, 21'den sonra işte ATP al ya da 50 yaşında 60 yaşında bile olsan pilotaj eğitimi alabilirsin özel okullarda. Ama iş garantisi olmuyor. Bunun için de işte özellikle mülakatlarda en çok dikkat çeken şeylerden bir tanesi İngilizce oluyor. İngilizceye çok önem vermek gerekiyor. Ben buradan küçük bir tavsiye de daha bulunayım arkadaşlara. Ben mesela yatarken, uyurken bile ICAO level sınavlarına hazırlanırken, uyurken bile bu ATC Live diye bir program vardı. Hatırlarsınız ATC konuşmaları, Atatürk Havalimanı, işte Sabiha Gökçen, yurt dışındaki tüm havalimanları. Onların konuşmalarını açardım. Telefonun başucuma koyardım. Öyle yatardım. Sabaha kadar o konuşma dönerdi. Bilinç altında yerleşirdi ki şu an hiç zorluk çekmiyorum. Türkiye'nin, dünyanın hangi hava sahasına girsek, hangi ülkesine gitsek bile çok rahat communication sağlıyorum. Buna da çok dikkat etsinler. Çünkü özel uçuş okulundan mezun olan birçok kişi var. Şu an pandemiden dolayı bekleyen birçok kişi var. İngilizce çok önemli, ön plana çıkartacak şeylerden birisi. Genel havacılık bilgisi oldukça çok önemli. Bu AIDS diye bir kitap var. Pilotajdaki arkadaşlar bilir. Minisi var, midisi var ve büyük olan, normal olan AIDS var. Orada özellikle ben midisini tavsiye ediyorum. Genel çok önemli konuları oraya toplamışlar. Onların üstüne çalışsınlar. Instrument rating dediğimiz aylıklı uçuş prosedürlerini unutmasınlar, tazelesinler. Chair flight yapsınlar. Oturup sandalyeye Cessna'da bile olsa otursunlar Cessna'da, işte meydan paternini düşünsünler. Hayali uçuş yapsınlar. Pilot olmanın şartları, kriterleri bunlar. Yani tüm ya da şunu söylemeyi unuttum. Ben çok istiyordum. Bana nasip olmadı ama üniversitede pilotaj bölümü dedim. Bunun yanında bir de Milli Savunma Üniversitesi'ni ekleyebiliriz. Yani bu Türkiye Cumhuriyeti için, bu kutsal bayrak için, bu kutsal devlet ülke için hava kuvvetlerine gidip Savaş pilotu da olabilirler. Kargo uçağı da kullanabilirler. O da çok kutsal bir meslek. Ayrıca böyle bir durum da olabilir. Mecburi hizmet 21 ya da 24 yıla çıkmış olması lazım. Mecburi hizmetten sonra hava yollarına tekrar geçebilirler. Yani pilot olmak, dediğim gibi üniversitede pilotaj bölümü yazabilirler. Hava kuvvetlerine girebilirler. Hava yollarının pilot yetiştirme programlarına katılabilirler ve özel uçuş okuluna gidebilirler. 4 ayrı şans var kendilerinin, 4 ayrı yol bekliyor. Hangisini seçmek isterlerse kendilerine bağlı artık. Ayrıca pilot olmak için hangi yol daha zor ve kolay sorusuna şunu da eklemek isterim. Nacizane tavsiyem arkadaşlara, genç arkadaşlarımıza. Ben eğitimde çok zorlandım çünkü gerçekten havacılığın heyesini bilmiyordum. Ailemde de hiç havacı yoktu. Çok zorlandım. En son sadece Utku kaptanımızdan, Utku Arat kaptanımızdan destek aldım. Gerçekten onun da destekleri çoktur. Ve kendi kendime şöyle bir söz vermiştim. O yüzden biraz da buradayım. O yüzden biraz da sosyal medyada canlı yayınlar ve sayfalar açıyoruz. Gruplar kuruyoruz.
Hı hı.
Türkiye'deki ilk WhatsApp'ta ve Telegram'daki havacılık grubunu ben kurmuşumdur. Bizden sonra çoğaldı ki böyle çoğalarak artarak inşallah devam eder. Tek amacım şuydu. Kendi kendime söz verdim. Ben çok zorlandım. Bana kimse yardımcı olmadı Utku abi dışında. Ben bir gün iş sahibi olduğumda, line'a girdiğimde tanıdık tanımadık herkese yardımcı olacağım diye kendi kendime söz verdim. Bu işte line'a başladıktan sonra bir kişi, iki kişi, 5 kişi, 10 kişi derken sorular Instagram'dan ve diğer sosyal medya mecralarından arttı, yüzlere çıktı. Ben de böyle bir oluşum yaptım. Artık Instagram'da kaptanlarımıza canlı yayınlar yaparak havacı olmak isteyen arkadaşların sorularına cevap veriyoruz. WhatsApp grupları, Telegram grupları, Discord grupları, Clubhouse'da olsun yayınlar yapıyoruz.
Hı hı.
Tek amacım buydu. Ben genç arkadaşlara, sizlere, havacılık sevdalarına ne kadar faydalı olabilirsem o kadar çok mutlu oluyorum.
Hı hı. İnanılmaz faydalı oldunuz yani.
Demek istediğim bu.
<laughs> Zaten sizi görüyoruz. O yüzden söylemeye, anlatmaya gerek yok.
Ben de bunu nasıl geri dönüşü alıyorum? İşte çeşitli havacılık sayfaları, en çok sevdiğiniz kaptan, idol aldığınız kaptan kimdir diye. Lütfü Başyiğit ismini görünce bana da o çok mutluluk veriyor. Demek ki herkese olamasa da birkaç kişiye nüfuz etmişiz, bunu geçirebilmişiz, niyetimizi anlatabilmişiz, yardımcı olmaya çalışmışız.
Hı hı.
Bu da bizi çok mutlu ediyor.
Son sözlerinizi alalım kaptanım.
<clears throat> Son sözlerim arkadaşlar, benim için line'da uçmak, koca metal bir kuş yığınını kaldırıp indirmek, onunla görev almak bir hayaldi, gerçek oldu.
Hayalinizden vazgeçmeyin. Duanızı esirgemeyin. Bol bol dua edin. Anne babanızdan da çok dua alın. Anne babanızın duası çok önemli. Fakat bunun yanında çok ders çalışın. Yani hedeflerinizden vazgeçmeyin ama gerçekten çok ders çalışın. Şu soru da çok geliyor bana. Kaptanım <laughs> nasıl motive oluyorsun ders çalışırken? Ben hep ders 18 saat 52 gün 18 saat ders çalıştım. Odadan dışarıya çıkmadım. Bahçeye dahi inmemiştim evde. Hep hayal ettiğim <clears throat> bir gün tüm bu eğitim bittiğinde, line'a girdiğimde bu güzel günleri düşünmekti. Motive olma şeklim buydu. Genç arkadaşlar da, havacı olmak isteyen arkadaşlar da bu şekilde motive olsunlar. Şu an çok çalışacaksınız ama mükafatını bir gün siz de alacaksınız. Hedefinizden vazgeçmeyin. Sağlıkla kalın, maskenizi takın, <laughs> sosyal mesafenizi koruyun.
Teşekkür ederiz kaptanım.